Değerli kardeşlerim, selamun aleyküm. Bugün bir insan neden deist olamaz onu anlamaya çalışacağız. Risale-i Nur'larda deizmin belini kıran şöyle bir ifade var. Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Ne demek? Şimdi bu kainatı anlaşılmaya muhtaç bir kitap olarak düşünelim. Yani kainat kitabını anlamaya çalışacağız. Bütün insanlık tarihi de bunu anlamaya çalışmış. Felsefe tarihi de bunu anlamaya çalışmış. Lakin felsefe tarihi insanların aklını ve kalbini tatmin edecek bir cevap verememişler. Çünkü felsefenin beslendiği kaynak yanlış. Her şeyi maddede arıyorlar. Maddede çözümlemeye çalışıyorlar. Lakin her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatta kördür. Dedik ki bu kainat anlaşılmaya muhtaç bir kitap. Bu kitabı anlamak için rehbere, elçilere ihtiyaç var. Bu elçiler de ancak peygamberlerdir dedik. Yani anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret olur ne demek? Şimdi bunu misallerle açıklamaya çalışalım. Bir okul yapılmış, okulun içerisine talebeler konulmuş. Bu talebelerin ders alacağı tableti, tahtası, masası, sırası okulun içerisine yerleştirilmiş. Ama bu talebelere ders verecek bir öğretmen, bir muallim yok. Hiç mümkün mü? Akıl bunu kabul eder mi? Yani bu talebeler bizi buraya kim getirdi demezler mi? Merak ederler, değil mi? İkinci bir temsil olarak şöyle söyleyelim. Yani bir yaratıcı kainatı bu derece güzel yaratsın, içerisini süslesin, nakış nakış işlesin ama kendisini içindekilerle beraber tarif edecek bir elçiyi göndermesin. Akıl kabul etmiyor değil mi? Böyle bir şey olamaz. Yani karıncayı emirsiz bırakmayan Allah, arıyı yasupsuz bırakmayan Allah, yaratılanlar içerisinde en mükemmel donanıma sahip bir insan nebisiz bırakabilir mi? Yani bir insanın bir arı kadar değeri yok mu? Arının bile beyi var. İnsanın mesela bir başı, bir beyi olmasın. Veya bir kraliçe arı var veya işte kraliçe karınca var. Ama insanlara gönderilen bir rehber yok. Nasıl olacak? Hakikaten akıl bunu kabul etmiyor. Yani biz aklımızla kemalata ulaşabiliriz, aklımızla yaratıcıya ulaşabiliriz diyenlere sesleniyorum şu anda. Yani nasıl olacak bu? Bakın yakın zamanda bir video izledim. Videoda Deizm Derneği Başkanı olduğunu söyleyen birisi Deizm Derneği'nin faaliyetlerinden bahsediyordu. Deizm Derneği şudur, biz şu amaçla kurduk, insanlara deizmi anlatıyoruz, danışmanımız var, şöyle şöyle vesaire. Bana çok çelişkili ve komik geldi. Niye? Yani sıradan bir akımın bile, estağfurullah sıradan bile değil, e, Asılsız bir akım olan deizmin anlaşılabilmesi için bile bir derneğe, bir danışmana ihtiyaç var. Ama mükemmel olarak işleyen şu kainatı izah edecek bir elçi yok. Büyük bir çelişki değil mi sizce de? Çok büyük bir çelişki. Akıl bunu kabul etmiyor yani. Dolayısıyla bu kainat kitabını anlamak için bir rehbere, bir kılavuza mutlaka ihtiyaç var. Bu kılavuz da, bu rehber de ancak peygamberlerdir. Cenab-ı Hak vardır, elçilerini göndermiştir. Kendisini elçiler vasıtasıyla tarif etmiştir. Onu anlamamızı ve bilmemizi istemiştir. Akıl bizi buraya götürüyor çünkü. Peki şöyle yapalım. Mesela peygamberler olmasaydı, yani peygamber öğretilerinden uzak kalan kavimlere baktık mı hiç? Bir kısmı ineğe tanrı demişler, bir kısmı sineğe, bir kısmı böceğe tanrılık sıfatını vermişler. Yani bir rehber, yani hak bir rehber olmayınca insanların sülûk ettiği, devam ettiği yollara bakın mesela. Hatta bazı yerlerde yani bu kadar faaliyeti bir tanrıya bile veremeyip işte yeryüzü tanrısı Zeus'tur demişler. Denizlerin tanrısı Poseidon demişler. Yeraltı tanrısı Hades'tir demişler. Hatta gidin Hindistan'a üç yüz binden fazla tanrı olduğu söyleniyor yani. Bakın yani istikamet mühim mesele. Yani bir peygambere neden ihtiyaç var? Sadece insanlar istikamette kalabilmesi adına bile hak bir peygambere, bir elçiye, bir kılavuza mutlaka ihtiyaç var arkadaşlar. Bu konu bu kadar. İnşallah bir sonraki çalışmada uluhiyet risaletsiz olamazı anlamaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.